Rüyalar, insanın kalbine bir ışık düşüren, bazen de karanlıkta kaybolmuş bir zihnin iç yolculuğuna çıkan bir yolculuk gibidir. Her bir insanın rüyasında gözlemlerinin ve iç dünyasının bir yansıması vardır. İslam dünyasında rüya tabiri çok önemli bir yer tutar. Ancak rüyalar her zaman tek bir anlamda yorumlanamaz. Her rüya bir anlamın çok ötesinde bir derinliği barındırabilir. Rüyanın özünü anlamak sadece bir sembol ya da işaretin peşinden gitmekten ibaret değildir. Bunun için insanın kalbinin saf olması gerekir. İbn-i Arabi gibi büyük bir alimin öğretilerine göre rüyaların derinlikli bir şekilde anlaşılması gerekir. İbn-i Arabi, rüyaların her zaman bir işaret taşıdığını, ancak bunların çok derin bir anlam içerdiğini savunur. Bir insan rüya gördüğünde sadece o rüyanın dünyevi bir anlamı olabilir diye düşünmek yanlıştır. Rüyalar bazen Allah'ın kullarına olan mesajlarıdır. Bazen de bir kişinin iç dünyasındaki eksiklikleri işaret eder. Bu mesajları doğru bir şekilde almak ve rüyaların arkasındaki hikmeti çözmek ancak Allah'ın hikmetiyle mümkündür. İbn Arabi'nin bakış açısına göre her rüya bir içsel yolculuktur. Rüyalar insanın derinliklerine inen bir aynadır. Ama bu aynaya sadece kalbi saf bir insan bakabilir ve gerçeği görebilir. Rüya tabirlerinin doğru bir şekilde yapılması sadece sembollerin bir araya getirilmesinden ibaret değildir. İbn-i Arabi, rüyaların sembolik anlamlarının çok derin olduğunu belirtir. Bir rüyayı doğru bir şekilde anlayabilmek için sadece sembolleri değil, o sembollerin ardındaki manevi anlamı da çözmek gerekir. Örneğin, bir kişi rüyasında su gördüğünde bu suyun anlamı sadece suyun fiziksel varlığında yatan anlamla sınırlı değildir. Su, İbn Arabi'ye göre kalbin arınması, ruhsal bir temizlenme, ilahi bir rahmetin işareti olabilir. Aynı şekilde bir çiçek, bir kuş veya bir başka doğa unsuru insanın ruhsal yolculuğunda bir rehber, bir yön gösterici olabilir. Her rüya, kişinin içsel halini, ruhsal durumunu yansıtan bir semboldür. Ancak burada dikkat edilmesi gereken çok önemli bir nokta vardır: rüyaların başkalarına anlatılması. İbn-i Arabi, rüyaların başkalarına anlatılmasının yanlış olduğuna vurgu yapar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde kötü rüyaların başkalarına anlatılmaması gerektiğini belirtmiştir.
İbn-i Arabi'ye göre bir rüya sadece o rüyayı gören kişinin kalbiyle çözülebilir. Rüyanın başkalarına anlatılması, o rüyanın anlamını kaybettirebilir. Rüyaların başkalarına anlatılması, bazen yanlış anlaşılmalara ve hatalı yorumlara yol açabilir. Bu da rüyanın manevi etkilerini yok edebilir. Başkalarına anlatılan bir rüya, bir anlamda başkalarının fikirleriyle kirlenebilir. Oysaki her rüya, kişiye özel bir yolculuğun parçasıdır. Rüyada görülen her şey, o kişiye özel bir mesaj taşır ve bu mesajın içsel bir anlamı vardır. Bunu başkalarına anlatmak, rüyanın özünü değiştirebilir. İbn-i Arabi, rüyaların insanın kalbinin derinliklerinden gelen bir ışık olduğunu belirtir. Eğer bu ışık başkalarına anlatılırsa, ışığın yönü kaybolabilir. Rüyaların başkalarına anlatılmasının bir başka tehlikesi de şudur. Bir rüya bazen kişinin bir hatasını, bir yanlışını işaret eder. Bu yanlışlık, rüya gören kişinin yalnızca kendisiyle ilgili olabilir. Ancak rüyayı başkasına anlatmak, bu hatayı, bu eksikliği başkasına da açığa çıkarabilir ve kişi kendini manevi bir açıdan savunmasız bırakabilir. Rüyalar zaman zaman kişiyi içsel bir yolculuğa çıkaran, kalbini arındıran ve onu Allah'a daha yakınlaştıran birer işaret olabilir. Fakat bu yolculuk sadece o kişinin iç dünyasına dair bir keşif olduğu için başkalarına anlatılmamalıdır. Herkesin içsel yolculuğu farklıdır ve bir başkasının rüyasına dışarıdan müdahale etmek o kişinin manevi sürecini olumsuz etkileyebilir. İbn-i Arabi, bir kişinin rüyasını başkalarına anlatmasını engellemenin yalnızca manevi bir önlem değil, aynı zamanda kişisel bir sorumluluk olduğunu savunur. İnsanlar başkalarına anlatacakları rüyalarının farkında olmalı ve bu rüyaların kişisel alanlarını ihlal etmemeleri gerektiğini unutmamalıdırlar. Kimi rüyalar Allah'ın bir uyarısıdır ve bu uyarılar yalnızca rüya gören kişinin iç dünyasında işlenmelidir. Rüya tabirleri bir anlamda ilahi bir mesajın doğru şekilde yorumlanmasıyla ilgilidir. Bu tabirler yalnızca ilim sahibi, salih kişiler tarafından yapılmalıdır. Çünkü bir rüya, sembollerin çok ötesinde bir manevi anlam taşır ve bu anlamın çözülebilmesi için sadece yüzeysel bakışlardan daha derin bir bakış gereklidir. Bazen insanlar rüyalarında korkunç bir şey görürler ya da bazen bir şeyi kaybetmekten ya da bir tehlikeden kaçtıklarını rüyalarında hissederler.
Ancak bu tür rüyaların içindeki anlam yalnızca rüyayı gören kişinin içsel haline göre değişir. Kötü bir rüya gören kişi, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerine uygun olarak bu rüyayı başkalarına anlatmamalıdır. Aksine rüyanın ardından üç kez soluna tükürmeli ve Allah'a sığınmalıdır. Rüyanın kötü olduğu düşünülüyorsa Allah'a dua edilmelidir. Çünkü kötü rüyalar bir imtihan olabilir ya da bir şeytani etki sonucu görülebilir. İbn-i Arabi bu tür rüyaların ruhsal bir arınma gerektirdiğini ve Allah'a yönelmenin bu durumda doğru bir çözüm olacağını söyler. Bir kişi kötü rüyalara karşı nasıl bir tavır takınması gerektiğini bilmelidir. İbn-i Arabi'ye göre kötü rüyalar her zaman şeytani bir etkiden kaynaklanmaz. Bazen bu tür rüyalar kişinin kalbinde bir eksikliğin olduğunu ya da bir içsel dengenin bozulduğunu gösterebilir. Rüyanın içsel anlamını çözebilmek yalnızca kişinin kalbinin saf olmasına bağlıdır. Rüyalar bazen kişinin içindeki korkuları ve kaygıları yansıtır. Bu kaygılar bir insanın manevi yolculuğunda karşılaştığı engellerdir. Ancak bu engellerin aşılabilmesi için kişi rüyanın anlamını doğru bir şekilde çözmeli ve gerektiğinde Allah'a sığınmalıdır. Sonuç olarak rüyalar İbn-i Arabi'nin öğretilerine göre her birinin içsel bir anlamı olan derin birer işarettir. Rüya gören kişi sadece kendi iç yolculuğunda Allah'ın hikmetiyle bu anlamı çözüp rüyanın hayatına nasıl yön vereceğini belirlemelidir. Rüyaların başkalarına anlatılması bu derin mesajları bozar ve yanlış anlamalar yaratır. Kötü rüyalar karşısında ise her zaman Allah'a sığınmak, içsel arınma sağlamak ve bu süreçte kalbinin saf olmasına dikkat etmek gereklidir. Rüyalar kişinin manevi yolculuğunun birer rehberi olabilir, fakat her zaman doğru şekilde anlaşılmalı ve doğru yolda kullanılmalıdır.